B S Spange Quick, yirmi yılı aşkın bir zamandır içeri büyüyen ayak tırnakları için kendini ispatlamış ve başarılı bir terapi konseptidir. B S Spange sayısız avantajlar sunuyor. Bu avantajlardan biri uzun bir hazırlığa gerek olmaması ve tedaviye hızlı başlanabilmesidir. Bu set özellikle diyabet hastalarına uygundur. Bu da çok yönlülüğünü öne çıkarıyor. Diğer bir avantaj da optik bakımından dikkat çekmemesidir. Oldukça yassı olan B S Spange neredeyse dikkat çekmiyor. Spora engel değildir, suya dayanıklıdır ve üzerine sorunsuzca oje sürülebilir. B S Spange tırnak plakasına yük bindirmiyor ve basınç hissi vermiyor. Set uygulandıktan hemen sonra hasta bir rahatlama hisseder. Bu özellikler sayesinde şerit uzun ömürlüdür ve gündelik hayata uygundur. Tedaviden önce B S Spange'yi hasta tırnaklara uygulamamak önemlidir. Bu hastalıklar arasında örneğin mantar hastalıkları, sedef hastalığı, tırnak boşalması ve benzer durumlar yer alıyor. Bu husus tedaviden önce mutlaka hasta ile birlikte halledilmelidir. B S Spange tırnak üzerinde mükemmel bir şekilde tutunmasını sağlamak için şerit uygulamadan önce tırnağa dezenfektan, yağ veya krem sürülmemeli ve ayak banyosu yapılmamalıdır. Tırnak freze sistemi de kapalı kalmalıdır. B S Spange sıkı ve güvenli şekilde takılması için tırnak plakasının yüzeyini pürüzlü hale getirmek gerekir. Bunun için bir korindon veya elmas füze kullanın. Mevcut altı B S Spange şeridinden en ideal olanı seçmek için tam tırnak genişliğini tespit edin. En iyi pozisyon ağrı noktasının bir iki milimetre gerisidir. B S Spange Quick'in taşıyıcısı basılı bir ölçüm yardımına sahiptir. Sınır çizgileri doğrudan tırnak kenarlarında olacak şekilde bu ölçüm yardımını enlemesini tırnağın üzerine koyun. Şerit kısa olmadan veya yandan sarkmadan tırnağı tam olarak sarmalıdır. İdeal uzunluğu tespit ettiyseniz şeridi ve taşıyıcı folyoyu kesin. Uygun şerit boyunu tespit ettikten sonra tırnak yüzeyinin tamamını bir damla B S temizlik maddesiyle temizleyin. Tırnağı sonrasında bir pamuklu petle kurulayın. Sonra tırnağın tamamına B S aktivatörünü sürün. Aktivatör hemen buharlaşacaktır. Şimdi taşıyıcı şeridi buna tam uyan B S Spange ile uzun banttan tutun ve uçları biraz daha ince taşlayın. Böylece uçlar tırnağa daha kolay bastırılabilir ve fazla gelmezler. Şeridin tamamına B S yapıştırıcısını sürün.
B S Spange kısa ucuyla tırnağın yan kenarına koyun ve bu tarafta yaklaşık on saniye bastırın. Bu sabitlemeyi bırakmadan şeridi kesintisiz olarak bütün tırnak genişliği boyunca yuvarlayın. on saniye daha bekledikten sonra taşıyıcı folyo çıkarılabilir. B S Spange yapıştırıldıktan sonra hastanız bir ağrı veya rahatsız edici bir çekme hissederse o zaman gerginlik fazladır. Yapıştırılan B S Spange'yi bu durumda uç kısımlarında veya yeterli olmazsa şeridin tamamında daha ince taşlamalısınız. Avantajlarınız: B S Spange'nin gerginlik düzeltmesi tırnak üzerinde yapılır. B S Spange uygulandıktan sonra tırnağın tamamı B S temizlik maddesiyle iyice temizlenir. Son adım olarak mühürleme amacıyla yapıştırıcıdan ince bir tabaka tırnak yüzeyinin tamamına sürülür. Mühür tabakasının kuruması yaklaşık beş dakika sürer. Sonrasında ayak banyosu, tamponlama, merhemli bandajlar, oje veya krem sürme gibi olağan tırnak işlemleri yapılabilir. Her defasında yeni uygulamadan önce ve son tedaviden önce B S Spange'yi çıkarmak için düz bir tırnak pensi kullanın. Pensi bu amaç için şerit ile tırnak arasına bir uca getirin. Yapışkan bölgeyi kolayca patlatabilir ve B S Spange'yi dikkatlice tırnaktan çözebilirsiniz.